Gano Cafe üçü bir arada, Ganoderma lucidum özünden yapılan, besin değeri yüksek olan, bünyesinde kaliteli kahve, sütsüz krema ve şeker barındıran zengin bir üründür. Gano Cafe üçü bir arada, dünyada kahve ve Ganoderma lucidum kombinasyonuyla tüketiciye sunulan ilk içecektir. İçeriği kadar tadı da harikadır. Ülser, gastrit, reflü, mide yanması, mide ekşimesi, mide ağrısı ve bunlar gibi tüm mide sorunlarında, ayrıca diyabette, hemoroidde, kabızlıkta etkilidir. Kan şekerini dengeler, uyku sorunlarını çözer. Bağırsak ve karaciğer iltihaplanmalarını önler. Bölgesel zayıflamada etkilidir. Kan dolaşımını hızlandırır, vücudu zinde ve dinamik tutar. Kilo kontrolüne yardımcı olur. Her bir poşet bir fincan içindir. yüz mililitre kaynamış suyla karıştırılarak servis edilir. Öğün öncesi boş mideye içilmesi tavsiye edilir. Gano Cafe Klasik, Ganoderma lucidum özü ile kahveden harmanlanan siyah hazır kahvedir. Gano Cafe Klasik, aroma ve tat olarak klasik özellikteki bir kahve ürünüdür. Klasik tat için en doğru şekilde harmanlanmıştır. Ülser, gastrit, reflü, mide yanması, mide ekşimesi, mide ağrısı ve bunlar gibi tüm mide sorunlarında, ayrıca diyabette, hemoroidde, kabızlıkta etkilidir. Kan şekerini dengeler. Uyku sorunlarını çözer. Bağırsak ve karaciğer iltihaplanmalarını önler. Bölgesel zayıflamada etkilidir. Kan dolaşımını hızlandırır, vücudu zinde ve dinamik tutar. Kilo kontrolüne yardımcı olur. Tansiyonun düzenlenmesine yardımcı olur. Kan dolaşımını ideal seviyede tutar. Doğal adenozin içerdiğinden özellikle baş ağrısı başta olmak üzere tüm ağrılarda etkilidir. Doğal bir ağrı kesicidir. Her bir poşet bir fincan içindir. yüz mililitre kaynamış suyla karıştırarak servis edilir. Öğün önceleri boş mideye içilmesi tavsiye edilir.
Gano Cafe Mocha, kahve, kakao ve Ganoderma lucidum özünün bir kombinasyonudur. Otantik, yumuşak ve kremalı bir kahve lezzeti sunmak üzere harmanlanmıştır. Menşei olarak yerel nitelik taşısa da lezzeti uluslararası ölçeğe ulaşmıştır. Stres ve zihin açma kahvesidir. Okul çağındaki çocukların zihin gelişimini destekler. Odaklanmayı, konsantrasyonu artırır. Stres ve gerginliği ortadan kaldırır. Pozitif güç verir. Libidoyu artırır. Unutkanlık ve zihin dağınıklığı giderilmesinde etkilidir. Alzheimer, demans, Parkinson, M S ve bunlar gibi hastalıklarda alınabilecek takviye bir gıdadır. Dikkat dağınıklığını önler, sinir sistemini olumlu etkilediğinden sinir sıkışması, boyun, bel fıtıklarında ve migrende etkilidir. Kalbi olumlu anlamda besler. Her bir poşet bir fincan içindir. yüz elli mililitre kaynamış suyla karıştırarak servis edilir. Öğün önceleri boş mideye içilmesi tavsiye edilir. Supreno, güzel aromalı ve kremalı kahveden hoşlanan kişiler için özel olarak harmanlanmıştır. Ginseng ve Ganoderma lucidum özü kombinasyonu kahvenin aromasını muhafaza ederken farklı bir lezzet oluşturmuştur. Supreno, her kullanım türü için mükemmel bir içecektir. Enerji kahvesidir. Enerjiyi artırır, zihni açar, afrodizyak etkisi vardır. Kadınlarda yumurta kalitesini, erkeklerde sperm kalitesini artırır. Kalp atışını, kan dolaşımını düzenler. Tıkalı damarları açmada ve damar sertliğinde etkilidir. Kemik ve kas erimelerinde etkilidir. Bitkinlik, halsizlik sorunları yaşayanlar ile yüksek tempoda çalışanlar için enerji veren ideal bir kahvedir. Romatizmada düzelmeye yardımcı olur. Menopoz ve andropozda etkilidir. Her bir poşet bir fincan içindir. yüz mililitre kaynamış suyla karıştırarak servis edilir. Öğün önceleri boş mideye içmesi tavsiye edilir.
Fındıklı üçü bir arada kahve. Ganoderma lucidum gerçeğini fındıklı kahvede yaşatır. Gano fındıklı kahve, normal kahve ile aynı değerlere sahiptir. Kahve sevenler için enfes fındık lezzetiyle zenginleştirilmiş eşsiz bir karışımdır. Sindirim problemlerinde yutaktan sindirime kadar yardımcı olur. Enerji verir, dinç tutar. Hemoroid ve kabızlıkta etkilidir. Her bir poşet bir fincan içindir. yüz mililitre kaynamış suyla karıştırarak servis edilir. Öğün önceleri boş mideye içilmesi tavsiye edilir. Sıcak çikolata. Ganoderma lucidum özü, kakao, sütsüz krema ve yağsız sütten formüle edilmiş, her yaştaki insan için içimi hoş bir içecektir. Çok sayıda faydası vardır. Çocuklarda kemik gelişimine yardımcı olur, yetişkinlerde kemik erimesini engeller. Çocuklarda kasıkları güçlendirir, dolayısıyla alta kaçırmaları engeller. Kilo kontrolünde etkilidir. Aç karnına içildiğinde kilo verdirir, tok karnına içildiğinde kilo aldırır.
B vitaminleri bakımından zengindir. Kadınlarda adet söktürücü ve regl dönemlerinde kasık ağrılarının azalmasında yardımcı olur. Besleyici, vitamin ve mineral deposudur. Emziren annelerde enerji ve vitamin desteği verir. Düşük kan şekerli dönemlerde etkilidir. Her bir poşet bir fincan içindir. yüz elli mililitre kaynamış suyla karıştırarak servis edilir. Öğün önceleri boş mideye içilmesi tavsiye edilir. Çay, rooibos çay, rooibos sod çay, sot çay gibi isimleri vardır ama Türkiye'de çay olarak adlandırılmıştır. Gano Tea Sod yani süper oksit dismutaz formülü ile Güney Afrika kökenli rooibos, orijinal ismiyle Aspalathus linealis ağacı çayı ve GanoDerma lucidum özünden elde edilen bir içecektir. GanoDerma lucidum rooibos çayı aynı zamanda sot çayı olarak da bilinir. Rooibos çayı bilinçli tüketicilerin yakından tanıdığı, tercih ettiği antioksidan özelliğini bu maddeden alır. Yine olmazsa olmaz bir ürünümüzdür. Faydaları saymakla bitmez. Ateş düşürücü, iltihap kurutucudur. Hemoroidi önler. Sindirim sisteminde, böbrek ve safra kesesi taşlarında etkilidir. Varisleri ortadan kaldırır, oluşumunu engeller. Boğazda nodül oluşumunu engeller. Guatr rahatsızlıklarını ortadan kaldırır. Cilt, deri ve alerjen rahatsızlıkları giderir. Karaciğer ve bağırsak yağlanmasını önler. Antioksidan ve ödem atıcı özelliğinden dolayı sağlıklı kilo kontrolü yapar. Kilo verdirir ve kilo aldırır. Kısacası ideal kiloya kavuşturur. Kanser, diyabet, romatizmalı ve kronik hastalıkların tedavisine destek için GanoDerma kapsülle birlikte önerilir. Bebeklere günlük içirildiğinde gaz ve kabızlık sorunlarını giderir. Yaşlanmayı geciktirir. Astım, bronşit, grip gibi rahatsızlıkları ortadan kaldırır. Bir poşeti cam bir kapta bir buçuk litre kaynamış su ile bir saat demlendirilir. Gün boyunca soğuk ya da sıcak olarak tüketilmelidir. Sütlü çay. Sıradan çaydan daha farklı bir içecek arandığında Gano Rooibos Tea denemenin tam vaktidir.
Olive Gano Rooibos Tea, rooibos özü, siyah çay, Ganoderma yani kırmızı reishi mantarı özütü ve sütün mükemmel bir karışımıdır. Pürüzsüz, kremsi ve köpüklü dokusu birçok damak tadını tatmin eder ve günü renklendirir. Bağışıklık sistemini, kandaki şeker ve oksijen seviyesini dengeler. Metabolik oranı dengeler. Vücudu canlandırır. Sindirim sistemini dengeler. Cilt ve deri rahatsızlıklarını ortadan kaldırır. Uykuyu düzene sokar. Uyumadan yarım saat önce içilmesi tavsiye edilir. Her bir poşet bir fincan içindir. yüz mililitre kaynamış suyla karıştırarak servis edilir. Öğün önceleri boş mideye içilmesi tavsiye edilir. Luvoco Classico. Luvoco kahve kapsülleri içeriğindeki yüzde yüz suda çözünebilen Ganoderma yani kırmızı reishi mantarı ekstresiyle ilk ve tek gurme kahve kapsülüdür. Arabika kahve çekirdeklerinin öğütülmesiyle elde edilmiş zengin karışımlarıyla her zevke uygun mükemmel bir kahveyi garanti eder. Ganoderma yani kırmızı reishi mantarlı koyu kavrulmuş, öğütülmüş kahvedir. Zengin ve derin bir tadı vardır. Özellikle sert ve güçlü tat sevenler için üretilmiştir. Yoğun kavrulmuş tadıyla öne çıkar. Ganoderma yani kırmızı reishi mantarının tüm faydalarını içerir. Luvoco Raffineto. Luvoco kahve kapsülleri içeriğindeki yüzde yüz suda çözünebilen Ganoderma yani kırmızı reishi mantarı ekstresiyle ilk ve tek gurme kahve kapsülüdür. Arabika kahve çekirdeklerinin öğütülmesiyle elde edilmiş zengin karışımlarıyla her zevke uygun mükemmel bir kahveyi garanti eder. Ganoderma yani kırmızı reishi mantarlı orta kavrulmuş, öğütülmüş kahvedir. Rafine ve farklı bir tadı vardır. Raffineto kahvesini orta sertlikte sevenler için üretilmiştir. Ganoderma yani kırmızı reishi mantarının tüm faydalarını içerir.
Luvoco Amoroso. Luvoco kahve kapsülleri içeriğindeki yüzde yüz suda çözünebilen Ganoderma yani kırmızı reishi mantarı ekstresiyle ilk ve tek gurme kahve kapsülüdür. Arabika kahve çekirdeklerinin öğütülmesiyle elde edilmiş zengin karışımlarıyla her zevke uygun mükemmel bir kahveyi garanti eder. Ganoderma yani kırmızı reishi mantarlı az kavrulmuş öğütülmüş kahvedir. Yumuşak ve nazik bir tadı vardır. Hafif kavrulmuş ve yumuşak kahve tercih edenler için üretilmiştir. Ganoderma yani kırmızı reishi mantarının tüm faydalarını içerir. Creole Spirulina Türkiye'de gevrek olarak adlandırılmıştır. Spirulina okyanus yosununun ismidir. Gano Creole Spirulina, Ganoderma lucidum özü, besin değeri açısından oldukça yüksek olan spirulina yani okyanus yosunu, yulaf, sütsüz krema ve şekerle harmanlanmış bir üründür. Spirulina ile Ganoderma lucidum özü birleştirilerek tüketimi son derece pratik olan hazır bir ürün olarak sunulmaktadır. Vücudun bir gün boyunca alması gereken günlük besin, vitamin, mineral ihtiyacını karşılar. Doğadaki en zengin E vitamini ve provitamin A kaynağıdır. Çocuklarda zeka gelişimini destekler. Aç kalmadan sağlıklı bir şekilde kilo vermeye ve kilo almaya yardımcı olur. Öğün öncesi alındığında kilo verdirir, öğün sonrası alındığında kilo aldırır. Omega üç, omega altı yağ asitleri içerir. Dizdeki sıvı kaybında, kemik ve kas erimelerinde etkilidir. Sindirime yardımcı olur. Antioksidan özelliği çok yüksektir. Hamilelik döneminde özellikle tüketilmelidir. Kilo vermek için sabah ve akşam aç karnına tüketilmelidir. Her bir poşet tek kullanımlıktır. Kaynatılmış süt, su veya yoğurt ile karıştırılarak tüketilir.